Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor HR700 modeli. Modelimiz 8 programlıdır. Altın, gümüş, bronz, boşluk, su, elmas, nugget, altın parçacıkları, coins, para. Yani toprak altındaki paraları da bulma özelliğine sahip. Cihazımız 9 voltluk pille çalışır. Full elektroniktir. Full mineral kalibrasyonludur. 4 antenlidir. 500 metre mesafede tarama yapıyor. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 40 metre, define amaçlı maksimum 20 metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi cihazın şöyle montajını kısa bir pratik bir şekilde anlatayım. Montajı çok basit. Şöyle çeviriyorsunuz. Pil yatağı, pil 9 voltluk erkek dişi yapıştırıyorsunuz aynı şekilde. Antenler kurulumu basit. Şöyle çeviriyorsunuz. Biz hazır bir şekilde şey yaptık. Siz de aynı şekilde montajını yapabilirsiniz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. A'dan Z'ye kullanma kılavuzunu nasıl kullanacaksınız? Hepsi burada detaylı bir şekilde anlatıyor. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde normal sitemizden peşin fiyatına taksitle alma imkanınız mevcut. Artı N11 mağazamızdan da kredi kartına da taksitle alma imkanınız mevcuttur. Şimdi bu ürünü kısa bir arazi test videosunu yapıyoruz. Bakın arazi test çalışması, yani cihaz nasıl tepki veriyor, nasıl şey yapıyor, onları öğretme açısından gösteriyoruz. Şurada test amaçlı altınımız burada. Yine aynı şekilde test amaçlı gümüşümüz burada. Siz de kendi testlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi on off düğmesinden açıyoruz. Gold altına getiriyorum. Şuradan da ışığı yanıyor altın. Uzaklaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, normal cihaz şu şekilde tutuyoruz. Ne yere bakacak ne yere. Şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Sağ çapraza geldim. Yine aynı şekilde tutuyorum. Bakın gümüş de orada ama gümüşe hiçbir tepki yok. Altın frekansını seçtiğimiz için altına duyarlı. Direkt onun yönünü verir. Üzerine geldiğimiz zaman da bakın normal 360 derece dönüyor. Şimdi gümüş bölümünü alalım. Silver gümüş. Gümüşe aldık. Altını yanında tuttuk. Bakın altını es geçiyor. Direkt gümüş bölümü arkada diyor. Geldim sol çapraza.
Direkt gümüş bölümünde yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar diğer programlarda da altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa şimdi biz 8 tane delik hani şey yapmadık. Bronzda getiriyoruz. Bronzda da aynı özellik. Boşlukta da aynı özellik. Ha, boşlukta şu olay var. O da yani boş layık mezarlar, mağara kapıları falan söz konusu oluyor. Yani örnek veriyorum, şurada bir odamız var. Cihaz şu şekilde normal stabil bir, yani odanın şeyini almamız için, şekil çizmemiz için bu stabil bir şekilde şöyle döner, döner, döndü. Normal burada bitti. Bittiği gibi de normal cihaz arka tarafı gösterir. Yani burada bir boşluk var. Ama boşlukta oda mı, layık mezar mı bilmiyoruz. Geldik sol şeyine, yine tuttuk. Bu cihaz böyle döner, döndü. Stabil bir şekilde durdu. Yine gösterdi geri. Ne yapıyoruz? Buradan tutuyoruz. Yine aynı şekilde dönüyor. Durdu. Yani burada tuttuğumuzda yine aynı şekilde burada bir oda olduğunu söylüyor. Yani boşluk konumunda da burada odayı da rahatlıkla çözebilirsiniz. Su da su water. Water'da da toprak altında 40 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Suyu bulma özelliğine sahip. Diamond dediğimiz elmas altın parçacıkları, nugget altın, pardon elmas, zümrütlü tarzı taşları bulma özelliğine sahip. Gold nugget'te altın parçacık ve coins para. Yani toprak altında köstebekleri falan çıkarmış olduğu paraları bulma özelliğine sahip. Şimdi bu ürünü biraz önce anlattığım gibi Hedef Dedektör bünyesinde normal alma imkanınız var. Kredi kartında taksitli. Artı N11 mağazamızdan alabilirsiniz. Ayrıyetten bizim Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy Beyoğlu İstanbul. Yani dükkanımızdan da gelme imkanı, hani gelip de alabilirsiniz. Şayet ben PTT kargo ile istiyorum, kontrollü kutunun içine bakacağım. Baktıktan sonra parasını verip alacağım diye söylüyorsunuz. Biz ödemeli bir şekilde gönderiyoruz. Postacı getirir, kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Sebebi biliyorsunuz malum toprak merdiven altı satıcılar çok piyasada dolu. O yüzden size tavsiyemiz, yani bizim firma 44 senelik firma, yani yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Hedef Dedektör. Bir de ayrıyetten pinpointerimiz. Toprak altında kazdığınız toprağa metal varsa şöyle Normal öter. Olan şeyi toprağa kazdınız. Pinpointerimize de bizden temin edebilirsiniz. Elimizde mevcut. O da 9 voltluk pille çalışıyor. Normal cihazımızın daha önce de anlatmışımdır. Anlattım. Thor HR700'ün antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ üst anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metredir. Dönmüyorsa her bir boğum 2 metredir. En son boğum 10 metredir. Yani define amaçlı 10 metreye kadar bulma özelliği su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 40 metreye kadar derinlik alma imkanınız vardır. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. 0212 245 44 84 sabit telefon numaramız. WhatsApp ve telefon cep numaramız da 0545 245 44 84 Taner ben. Bizi aramadan dedektör alan tarama almayınız.